1969 yılında Mescid-i Aksa'da çıkarılan yangının sebebini biliyor muydunuz? Avusturyalı bir eylemci Müslüman gibi davranarak bir süre cemaatle birlikte namazlara katılıyor. Mescide her geldiğinde ise yanında yanıcı maddeler getirip saklıyor ve cemaatin az olduğunu fark ettiği bir sabah namaz sonrası fethin nişanesi olan minberi ateşe verip elini kolunu sallayarak çıkıyor. İşgalci İsrail ise Mescid-i Aksa'nın sularını kesip itfaiye girişlerini engelliyor ve Kıble Mescidinde tamı tamına 1500 metrekarelik bir kısım yanıyor. Bu olayın üzerine o dönemin başbakanı Golda Meir şu sözleri söylüyor. O gece sabaha kadar korkudan uyuyamadım. Zannediyordum ki Müslümanlar dört bir yandan İsrail'e girecekler. Lakin sabah oldu ve korkulan olmadı. İşte o zaman idrak ettim ki biz dilediğimizi yapabiliriz. Zira Müslümanlar uyuyan bir millettir. Bizler ne zamanki farkındalığımızı yitirdik ve omuz omuza duruşumuzu kaybettik, işte o zaman Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın miraca yükseldiği o kutsal mabede namahrem eli değmesine izin verdik. Unutmayın ki fetih önce iç kalede başlıyor.